Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün evde bulacağımız kolay malzemelerle Türk Tabipler Birliği'nin önerilerini de dikkate alarak bezden bir yüz maskesi dikimi yapacağız. Şimdi maskemiz için kullanacağımız malzemelere geçelim. Pamuklu, sık dokunmuş yirmi beş santim boyutlarında eninde ve boyunda bir kumaşa ihtiyacımız var. Pamuklu ve sık dokunmuş olmasına dikkat edelim bu kumaşın. Kumaşımıza bir yuvarlak çizeceğiz. Bunun için, e, evimizde bulunan bir tabağı kullanabiliriz. yirmi beş santim boyutlarında. Makasımız olacak. Ölçümlerimizi kontrol etmek için mezuremiz olacak. Bir kalem. Dikiş iğnemiz ve ipliğimiz var. Burun bölgesindeki, e, tutulmayı sağlamak için diğer maskelerimden çıkarttığım bir, e, aparatımız var. Ve kulaklarımıza tutturmak için olan bir lastiğimiz var. Şimdi maskemizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle kumaşımızı alıyoruz. Beyaz bir kumaş, aynı şekilde renkli bir kumaş da olabilir. Elimizdeki tabağımız yirmi beş santim boyutunda. Bakalım. Evet, yirmi beş santim boyutunda bir tabak. Ters çevirdik ve kurşun kalemimizle dairemizi çizelim. Dairemizi çizdikten sonra makasımızla daireyi çıkartıyoruz.
Dairemizi çıkarttıktan sonra önce ikiye, sonra dörde katlıyoruz. Katladığımız yerlerden tekrar kumaşımızı kesiyoruz. Sonra elde ettiğimiz dört parça kumaşımız olmuş oluyor. Sonra bunları üst üste koyuyoruz. İkişer ikişer. Şimdi ikişer ikişer üst üste koyduğumuz kumaşımızı şu oval olan kısımlarından sıkıca dikiyoruz. Şuralardan. Baştan başladım. Yuvarlak olan kısmından. Biraz sıkı sıkı e, dikersek daha iyi olur. Açılmamış olur. Evet, gördüğünüz gibi iki parçamızı oval olan kısımlarından diktik. İki parça e, bez elde etmiş olduk. Şimdi e, bunları tersinden tekrar dikeceğiz. Onun için bunun düz tarafını çevirip bunun içerisine koyuyoruz. Düzgün bir şekilde denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bu sefer bu kenarlarını dikeceğiz. Yalnız şuralardan iki santim boşluk bırakacağız. Buraya dikmeyeceğiz. Burası da yine aynı şekilde olacak. Evet arkadaşlar, sevgili öğrenciler, yanlarından da diktiğimiz maskemize bakın şuralardan biraz boşluk bırakmıştık. iki üç santim kadar. Şimdi maskemizi çeviriyoruz.
Biraz daha da boşluk bırakabilirmişiz daha rahat çevirmek için. Evet, şu şekilde bir şey oldu. Şimdi diğer maskelerimizden, tek kullanımlık maskelerimizden bir tanesinden aldım. Şu küçük aparatımızı burun kısmına şuraya tutturacağım. Önce şöyle takıyorum. Şimdi iğne iplikle bunu dikeceğim. Şöyle tam ortalıyorum. Evet, şu şekilde çevirmiştik buraları. Şimdi lastiğimize dokunmadan kenarlardan dikelim ki lastiğimizi istediğimiz gibi oynatma şansımız olsun. Sonra bunu bu şekilde düğüm yapalım. Bu şekilde içeriye doğru geçirebiliriz.
Evet arkadaşlar, diğer tarafı da yapalım. Evet arkadaşlar, maskemizin yapımını tamamladık. Maskemizin son haline şöyle bir bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir maske oldu. İçi bu şekilde kullanışlı. E, lastiklerimizin boyunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Oynar bir şekilde şuradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Maskemizi bir takalım. Bu şekilde burnumuza takıyoruz. Şuradan burun aparatımızı ayarlayabiliriz. Maskemizi çıkartırken dikkat edeceğimiz hususlar arkadaşlar, maskeyi kullandıktan sonra çıkartırken e, elimizle burnumuza, gözümüze, ağzımıza dokunmuyoruz. Sadece şu kenarlardan şöyle dikkatlice çıkartıp maskemizi yıkayabiliriz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Size kolay gelsin.